Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kuzu gömleğinde sarma yapacağız. Hemen hazırlamaya geçelim. Burada koyacağımız malzemelerimiz var. Yavaş yavaş sayalım. Maydanozumuz var, karabiber, kimyon. Burada da böbrekleri var. Kuzu gömleğinin içinden çıkan böbrekleri, ciğer de olur, böbrek de olur. 1 adet soğanı rendeledim. Bu da kuzu gömleği. Bu kuzu gömleği kurban kestiğimiz kurbanın kendi kuzu gömleği dolapta duruyordu. Dedim şunu bir çıkarayım, şöyle bir sarayım. Hem de tarifini vereyim arkadaşlarıma. Şimdi hemen hazırlamaya geçelim. İlk önce pilavını hazırlayacağız. Pilav ne kadar? 1,5 su bardağı pirinçten pilavını hazırlayacağız. İlk önce pirincimi döküyorum ve güzelcene çeşmede güzelcene unu gidene kadar yıkıyorum. Bulanıklıkları gidene kadar. Tavayı ocağa koydum. Yarım çay bardağına yakın arkadaşlar. Çok fazla da değil. Sıvı yağ döküyorum. Üzerine rendelemiş olduğum soğanı döküyorum. Soğanı güzelce kavuruyoruz. Evet, bugün kuzu gömleğinde sarma yapacağız. Çok lezzetli olan bir yemek. Tabi biraz zahmetli gibi olsa da biz de her gün yapacak değiliz ya. Arada bir, yani senede bir yaparız. Ne yapalım yani, kurban kestiğimiz gömleği ziyan etmeden yaparız. Evet, soğanı kavurduk. Üzerine de yıkamış olduğumuz pirinçleri koyuyoruz. Pirinçleri de güzelce kavuracağız. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu kadar hatırlatmadan sonra videomuza devam edelim. Üzerine suyunu ilave ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı su döküyorum arkadaşlar üzerine. 1,5 bardak pirincim vardı. 2,5 bardak su döküyorum. Tuzunu veriyorum. Göz ayarı. Bu aşamada bir tane kesme şeker atın ya da bir tatlı kaşığı şeker atın. Gösterememişim orasını. Kapanmış video ama atın arkadaşlar. Güzelce pirinçler pişene kadar kaynatıyoruz. Arada bir tane pirinç alıp bakın tadına. Eğer piştiyse zaten tamamdır. Suyu yetmezse de çok az su ilave edebilirsiniz. Çünkü her pirinç aynı suyu götürmez. Üzerine baharatları koyuyoruz. Pişmeye yakın. Bak, bu baharatların koyması pişmeye yakın olacak. Maydanozu koyuyorum. Ve güzelce şöyle karıştırıyorum ki içine alsın tüm malzemeleri. Evet, burada da dediğim gibi kuzu gömleğin içine çıkan böbrekleri, onları da şöyle kavuruyorum.
İsterseniz ciğer de kavurabilirsiniz ama ciğerleri biz bayramda kavurup yedik. Kalmadı. Ben de böbreklerinden yapıyorum. O da olur. O da aynı ciğer gibi. Kavurduktan sonra hazır olan ocağın altını kapattığım pilavın içine böbrekleri kavurmuş olduğum eti döküyorum arkadaşlar. Güzelce karıştırıp kenara alıyoruz. Evet, şimdi kuzu gömleklerini sarmaya başlayalım. Şöyle küçücük bir kasede yapacağım arkadaşlar. Tabi isteyen daha da büyük kasede yapabilir ama bana bu ufak olsun, güzel olsun, yeterli. Şimdi kaç tane çıkacak bilmiyorum. Şöyle bir tane bakalım keseceğim. Ölçeyim kaseme göre. O ölçüde birkaç tane keselim, ne kadar çıkarsa artık. Şöyle bir tanesini kesiyoruz. Tamam, bu ölçü yeterli. İşte şöyle bakın, incecik zar gibi öbür tarafları gözüküyor. Zaten bu yağ %90 yağdır arkadaşlar. Aynı onun ölçüsü gibi şöyle kaç tane çıkacaksa kesiyorum. Çok aşırı yağlı kesimleri kullanmayın. Çünkü çok yağ çıkıyor. Aşırı yağlı yerlerini ayırın. Onları kavurun. Çöz gibi. Çöz zaten onların bazıları da. Kavurun, o şekilde de yenir. Şimdi dediğim gibi kuzu gömleklerini şöyle ufak ufak parçalıyorum kaseme olacak şekilde. Evet. Toplamda 5 tane çıktı. Şimdi şöyle bakalım, tekrar karıştıralım. Pilavımız çok güzel oldu. İnanın tadı tuzu yerinde. Kimyon da karabiber de mis gibi çok güzel yakıştı içine. Bazıları fıstık falan koyuyordu. Ben koymadım arkadaşlar. İsteyen koyabilir tabii ki de. Üzüm, kuş üzümü koyabilir. Ben onları koymadım. Şöyle içine kasenin kuzu gömleğini seriyoruz ve içine hazırlamış olduğumuz pilavı dolduruyoruz. Pilavımız pişmiş arkadaşlar. Öyle sertlik falan yok. Tam böyle yenme kıvamında olan bir pilav. Dolduruyoruz kasemizin içine. Şöyle bakın, kapatıyoruz. İçine doğru. Açık yeri kalmayacak şekilde. Hani çok da fazla tepelemeyin ki aşırı yağ zaten çıkacak, o zaten yağı da çıkacak da. Fazla yerlerini aldım. Şöyle bakın, kapatıyorum. Şimdi bunu ters çevirip fırın tepsime koyacağım. Fırın tepsimi hiç yağlamadım. Neden yağlamadım? Zaten bunun kendi yağı çıkacak. Hiç yağlamadan şöyle bakın bir tanesini yaptık. İşte bu şekilde arkadaşlar hazırlayacağız. Şimdi hızlı çekime geçtim. Çok fazla uzun videoyu da uzatmak istemiyorum. Hızlı çekimde güzelce bakın bu şekilde kapatarak kapatarak hazırlıyoruz.
Evet. Hızlı çekimde kaç tane çıkacaksa dediğim gibi 5 tane yaptım ben de. Gördüğünüz gibi birazcık kaldı. O ne yaptım? Birazcık bir yağlı tarafından da bir tane daha ayarladım. Ekten bükten bir tane daha ayarladım. Kalan pilavı da koydum. Sonuncuyu 6 oldu. Normalde 5 tane çıktı arkadaşlar. Unutmayalım. Kızgın fırına veriyoruz. Kızarana kadar fırında tutuyoruz. İşte bakın gördünüz mü ne kadar yağ çıktı. Kendi yağı bu. Şimdi bu yağın içinde bu yenir mi? Yenmez. Çok aşırı yağlı. Bunu alacağız. Alacağız. Yapacak başka bir şey yok. Bu fazla yağı alacağız. Çünkü bu kadar yağ yenmez. Şöyle alıyoruz bir kabın içine. Fazla yağını aldık. Üstü nar gibi kızardı. Bazıları bunun üzerine yumurta falan sürüyordu. Hiç gerek yok. İşte böyle nar gibi kızardığı zaman yumurtaya gerek yok. Şöyle bir tanesini servisini yapalım. Harika oldu. Mis gibi baharatlar da çok güzel lezzet verdi. Şöyle servisini yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Şimdi ya alıp paramız yok derseniz Kurban Bayramı'nda kurban kestiğiniz zaman onu saklayın. Kuzu gömleklerini bu şekilde yapın arkadaşlar. Mis gibi oldu. Hadi hoşça kalın. Afiyetle kalın. Kendinize iyi bakın. Daha birçok güzel tarifler vereceğim sizlere arkadaşlar.